Mozart ve Beethoven, bir gün Schönbrunn Sarayı'nın arka bahçelerinde yürümektedir. Henüz genç olan Beethoven, Mozart'a hayranlıkla sorular sorar, Mozart ise yarı ciddi, yarı şakacı yanıtlar verir. İkisi de doğanın içinde, yaratıcı bir sessizliğin melodisini duyuyor gibidir. Tam o sırada, uzaktan bir at arabası yaklaşır. Bahçe yolunda, yanlarında birkaç muhafızla birlikte bir adam yürümektedir. O adam, Avusturya İmparatoru II. Joseph'tir. Müzisyenleri tanır ama hangisinin kim olduğunu çıkaramaz. İmparator, merakla sorar, hanginiz Mozart, hanginiz Beethoven? Mozart eğilir, hafif bir reverans yapar ve gülümseyerek, "Majesteleri, ben dünün müziğini yazanım." Ardından Beethoven, başını hafifçe kaldırır, gözleri ciddiyetle parlar ve ben, yarının. İmparator kısa bir kahkaha atar ama içten içe bu cümleyi unutmaz.